Sevgili futbol severler, sevgili Trabzonsporlar, yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Zeki Uzundurukan'la birlikte Trabzonspor'un gelişmelerini ve transfer gündemini konuşacağız. Zeki abi hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim abi. Sana da iyi yayınlar. Abi nasılsın öncelikle ve Trabzonspor'un hazırlık maçlarını da izledik. Torino ve Empoli maçı.
Evet.
Son iki maç bence çok önemliydi. Trabzonspor'u nasıl buldun?
Trabzonsporlular hazırlık maçlarındaki takımlarının görüntüsü yüzünden şimdiden enseyi kararttılar. Hiç öyle olmasın. Hazırlık maçları adı üzerinde hazırlık her alanda.
Aynen.
Bazı maçlarda savunma kurgusunu dener hocalar. Bazı maçlarda orta saha, bazı maçlarda yedeklerin, alternatif oyuncuların performansına bakar. Oyun planı üzerinde çalışmalarını sürdürürler. Bir sürü hocaların kafalarında düşünce olur ama biz oturup takımı ligdeki, yarıştaki takımla kıyaslarız ya da değerlendiririz. Hiç öyle değil. Biz ne takımlar gördük. Bütün hazırlık maçlarını farklı kazanıp ligde dökülen, hazırlık maçlarında dökülüp ligde şampiyon olan böyle bir gösterge vardır ve dediğim gibi ben hazırlık maçlarına göre, hazırlık maçlarındaki görüntüye göre takımları değerlendirmem. Tek tek oyuncuların performansına bakarım. Trabzonspor evet, Empoli ve Torino maçlarında gerçekten kötü bir görüntü çizdi. Yani en azından takım bütünlüğü yoktu ama karşılarındaki rakipler hazır rakipler, sert oynayan rakiplerdi. Yani bizim ligimizdeki takımlardan daha iyi rakiplerdi. Bunu kabul edelim. Tek tek oyunculara baktığımızda, özellikle yeni transferlere baktığımızda ben Larsen'i de, Eren'i de, Doğucan'ı da çok beğendim. Trezeguet de yine hareketli oyunuyla bir şeyler yapmaya çalıştı. Sıkıntı şu, geçen yıl takımın yükünü sırtlayan, şampiyonlukta başrol oynayan oyuncular şu anda hazır değiller. Çünkü bu oyunculara kamp boyunca, özellikle Avusturya kampında çok ağır yükleme yapıldı. Bu ağır yüklemeler nedeniyle takım zaten yorgun. Şimdi bir de kafalarında kendilerini çok yormadan sakatlanmamak düşüncesiyle hareket ettikleri için 30'da, yani cumartesi günü Sivasspor'la Süper Kupa maçı var. O maça saklıyorlar kendilerini. O maç tabii ki bir gösterge olacak lig öncesi. 5 Ağustos'ta başlayacak lig öncesi bir gösterge olacak. Transfer çalışmaları da sürüyor. Dün hoca enteresan şeyler söyledi, Abdullah Hoca, teknik direktör. Herkes Trabzonspor'un sağ stoperle transferi bitireceğini düşünüyordu ama hoca kaleciden hücum bölgesine kadar bütün her yere takviye istedi. Özellikle Sağ stoperle birlikte orta sahaya, kanatlara ve forvete takviye istiyor. Önceden kaleci istediğini de biliyoruz. Uğurcan'a alternatif olsun diye. Çünkü hem Erce kardeşler hem de Arda Akbulut gönderildi biliyorsun. Çünkü oynamak istediği için bu ilk kaleci de Trabzonspor göndermek zorunda kaldı. Şimdi kaleci transferi mutlaka yapacaklar. Bu kaleci mutlaka ben yine de yerli olacağını düşünüyorum. Muhammed Taha Tepe aslında iyi bir kaleci olacak gelecekte. Ama demek ki Uğurcan Çakır'ın sakatlanma ihtimaline karşı da onunla yarışabilecek, rekabete gelecek bir ikinci kaleci istiyor hoca. Sağ stoper konusunda isimler var. Onları paylaşalım. Aslında Trabzonspor başta biraz treni kaçırdı. Kaan Ayhan konusunda hem Ocak ayındaki transfer döneminde hem de bu yaz transfer döneminde çok uğraştı ama Sassuolo 6,5 milyon euronun altına hiç inmedi. Çünkü oyuncuyu satmak istemiyorlar. Ocak ayında Trabzonspor'la Köln istemişti. Yine tok satıcı rolünü üstlenmişlerdi. Yine öyle Galatasaray istiyor, Galatasaray alamıyor. Beşiktaş'ın gündemine geliyor, Fenerbahçe'nin gündemine geliyor. Kimse Kaan Ayhan'ı şu ana kadar Sassuolo'nun koparmayı başaramadı. Çünkü istedikleri rakam hem yüksek hem de peşin istiyorlar. Ama önemli bir oyuncu. Sadece sağ stoperde değil. Ön libero'da oynatabilirsin. Bek olarak oynatabilirsin. Yani joker oyuncu. Marlon tam bitiyor derken İtalya'dan gelen birkaç teklif üzerine eşi Milano'da yaşayalım diyerek bu Trabzonspor'un transferinin önüne adeta bir set çekmiş oldu.
Ah o Milano'lar, ah o eşler zaten.
Evet, genelde eşler oyuncuları çok etkiliyorlar.
Kaç futbolcu kariyerini değiştirdi.
Eşler ne derse o oluyor oyuncuların hayatlarında.
Evet.
Olmadı. Boyata transferi tam bitecekti Hertha Berlin'li oyuncu. Hertha Berlin aslında bonserviste çok kolaylık da yaptı Trabzonspor. 2,5 milyon eurodan 2,3 milyon euroya, sonra 2,2 milyon euroya indi. Trabzonspor 4 taksit ödeyelim dedi. Hertha Berlin de biz bu kadar pazarlıkta indik. 2,2 milyon euronun bu kadar taksiti olmaz. Peşin isteriz deyince bu transfer de olmadı. Yoksa oyuncuyla anlaşmıştı Trabzonspor. Şimdi gelinen süreçte yeni isimler var. Dün Djiku ismi gündeme geldi. Strasbourg'da oynayan 27 yaşında Alexander Djiku gündeme geldi. Oyuncunun market değeri, güncel piyasa değeri 10 milyon euro civarında. Gana milli takımının da oyuncusu. Strasbourg'a bir fiyat çıkarın bize. Duruma göre talip oluruz dediler. Önümüzdeki yıl çünkü kulübüyle sözleşmesi bitiyor. Niye? Diakhaby ismi gündemde olan bir isim. Yine de stoper Mokhtar Diabaky Valencia'da oynuyor.
Onunla ilgili de Trabzonspor'un bir isteği oldu. Onun da piyasa değeri yine 10 milyon euro civarında. Murillo ismi gündeme geldi. Jeison Murillo yine sağ stoper için. Sampdoria'nın oyuncusu Jeison Murillo, Kolombiyalı defans oyuncusu. Geçen yılda son iki sezonda Celta Vigo'da kiralık oynamış. Yani bununla ilgili de bir takım haberler yapılıyor. Trabzonspor'un istediği şeklinde haberler yapılıyor. Bir taraftan da Trabzonspor'da giden oyuncular var. Genç oyuncuları Trabzonspor'un göndermesi de enteresan. Çünkü bu oyunculara yatırım yapılmıştı. Batuhan Kör Manisa Futbol Kulübü'ne verildi. TFF 1. Lig ekiplerinden. Yine Faruk Can Genç'e izin verilmiş. Kampta denemişti Abdullah Avcı. Bu oyuncuyu da gönderdi. Hakan Yeşil, Behlül Aydın. Onlara da kulüp bulmaları için izin verildi. Abdülkadir Parmak Gaziantepspor'a kiralandı. Şimdi Larsen'i Trabzonspor göndermek istiyor. Yani bir taraftan da Koita, Larsen, Yunus Mallı bu oyunculardan kurtulup hem maliyet olarak kurtulup hem de yabancı kontenjan.
Zeki abi, Larsen mi Trondsen mi?
Tronsen, pardon, Larsen mi dedim?
Trondsen. Aynen.
Tronsen.
Benziyor isimler zaten.
Tronsen. Evet.
İskandinav ikisi de.
Yok pardon, Trabzonspor taraftarlar da kusura bakmasın. O kadar çok isim konuşuyoruz ki kafa karışıyor.
Evet.
Tronsen'i de göndermek istiyorlar. Oyuncu pek gitmek istemiyor. Bakalım göreceğiz. Tabii ki alırken iyi, gönderirken çok zorlanıyor <laughs> kulüpler bu oyuncuları. Zarar ederek gönderiyorlar. Çünkü kadroda da yer açması lazım yabancı kontenjanlar için.
Evet.
Ya tamam, yabancı sayın fazla olur. Lige başlarsın ama bu oyuncuları oynatamıyorsun. Bir de Futbol Federasyonu'na oyuncu başına 500 bin lira futbolcu geliştirme havuzuna da para ödemek zorunda kalıyorsun. Böyle baktığımızda Trabzonspor'da şu anda stoper transferinin, sağ ayaklı stoper transferinin bu kadar gecikmesini çok yani tuhaf karşılıyorum açıkçası. Yani çünkü tamam talip olduğunuz oyuncuların market değerini zaten biliyorsunuz. 10 milyon euroluk oyunculara talip oluyorsanız skalanız 1,5 milyon euro olamaz. Yani onu aşmak zorundasınız. Evet, geçen yıl tamam bir skalanız vardı. 2 milyon, 2,5 milyon euro arası bir skala vardı ama geçen yıl bu takım şampiyon takım değildi. Yani şampiyon olduktan sonra sizin hedefleriniz çıtanız da yükselirken sizin oyunculara ödediğiniz rakamlar da yükselmek zorunda. Ticaretin doğasında var bu. Siz marka takım oldunuz, Şampiyonlar Ligi'nde oynayacaksınız.
Aynen öyle.
O yüzden de o skalayı biraz Ahmet Ağaoğlu Başkan'ın yükseltmesi gerekiyor mecburen. Yoksa süreç bundan çok uzadı. Yani Biraz kesenin ağzını açsalar stoper transferi de gerçekleşecek. Hoca da istiyor. Lig başlayacak. Şimdi Süper Kupa'da Trabzonspor kazaya uğrarsa taraftar diyecek ki işte bak transferleri yetiştiremediniz. Stoperi alamadınız. Şu oldu, bu oldu. Hoca istedi, alınmadı. Bir kriz, bir kaos ortamı ortaya çıkabilir ama taraftar enseyi karartmasın. Trabzonspor sonuçta geçen yılki kadronun üzerine koydu ve şu an hazır görünmese de ligin 5. 6. haftasından sonra tekrar gaza basacaktır.
Bu arada yine hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorumlar kısmına da abone oldum yazarsanız her ay sonu gerçekleştirdiğimiz forma çekilişine katılmış oluyorsunuz. Hepinize bol şans şimdiden. Zeki abi bir de son olarak hem Uğurcan'ı soracağım. Şimdi hazırlık maçlarında Uğurcan geçen yılki heyecanının 5'te 1'i yokmuş gibi.
Evet.
Tamam, hazırlık maçı uzun bir sezondan çıktı. Hazırlık maçlarında aynı motivasyonu sahaya yansıtamıyor olabilir. Ama bu da şu soruları beraberinde getiriyor. Acaba Uğurcan'ın aklı Avrupa takımlarında mı diye soruları birlikte getiriyor ve bununla da birlikte Bruno Peres gibi, dediğin gibi abi Trondsen gibi yabancıların da hani elden çıkması gündemde mi? Hiç Trabzonspor'un göndermek istemediği oyunculara da Bakasetas'ı sayabiliriz buna.
Evet.
Bir ilgi var mı?
Yani Trondsen gibi değil Bruno Peres'in durum. Bruno Peres haftaya Trabzon'a gelip çalışmalara başlayacak.
Hı hı.
Büyük bir ihtimalle hoca kalsın dedi, kalacak. Yani Uğurcan'ın aklı Avrupa'da olabilir ama Avrupa takımlarının aklı Uğurcan Çakır'da değil. Uğurcan Çakır'a gelmiş net bir teklif yok, onu söyleyelim.
Hı hı.
Eğer Şampiyonlar Ligi'ne Trabzonspor kalırsa, oynayacağı 6 grup maçında başarılı işler yaparsa piyasa yapmış olur.
Muhtemelen.
O özlediği takımlardan birine gider. Ama şu anda Trabzonspor Kulübü'nün sözleşmeli bir oyuncusunun aklının Avrupa'da olması gibi bir durum olmaz profesyonellik gereği. Trabzonsporlu oyuncular şampiyonluk havasının, o zafer sarhoşluğunun etkisinden henüz kurtulamamışlar. Onu gözlemliyoruz. Tekrar ayaklarının yere basıp lige geçen yılı unutarak başlaması lazım. Geçen yıl bitti.
Evet.
Şampiyon oldum, bitti. Bu sene yeni bir yarış var. Yeni kupalar, yeni şampiyonluk var. Ona konsantre olmaları lazım takımların. Burada hocaya da yönetime de çok iş düşüyor. Taraftarlar zaten üzerine düşen her şeyi fazlasıyla yapıyor. Geçen yıl Trabzonspor'u şampiyon yapan faktörlerin başında Trabzonspor taraftarı geliyor. Onların o müthiş enerjisi sayesinde Trabzonspor şampiyon oldu.
Aynen öyle. Muhtemelen devam edecektir. Zeki abi ağzına sağlık.
Evet, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim abi katıldığın için. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Yeni bir günde yeni gündemlerle tekrardan buluşmak üzere. Hoşça kalın.